Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ibis Paint'te fotoğraf nasıl canlı e, gö- gösterilir onu göstereceğim. O zaman videomuza hiç vakit kaybetmeden geçelim. İlk başta Google'a giriyorsunuz. Buradan fotoğraf alın ilk başta. Um, Sıla Dündar mı yapsak, ne yapsak? Evet, Sıla Dündar'ın fotoğrafını e, canlı gösterelim. Görseller diyoruz. Buradan istediğim fotoğrafı seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, seçtim. E, fakat e, şunu da söyleyeyim. Hiçbir efekt olmayan fotoğrafını seçmeniz lazım. Eğer efekt olan şeyi seçerseniz işe yaramaz fotoğrafı seçerseniz. Şimdi S S alıp kırpıyoruz. Kırpalım. Evet. Şimdi ibis Paint'e girelim. Artıya basıp gene bir bir C D yazan yeri bir yerine basın. Şuradaki fotoğraf makinesi ve sınır fotoğraf. Tamam. Şimdi ve arkadaşlar daha sonra gene şu şeye tıklıyoruz ve buradan şu artıya tıklayıp katmanı klonla diyeceğiz. Bu şekilde olacak. Sonra bakın burada yarım, bunun gibi durması lazım. Şöyle tam değil de yarım. Katmanı klonla deyince zaten böyle durması gerekiyor. Daha sonra böyle biraz koyu bir renk seçin. Evet arkadaşlar, şöyle bir renk, koyu bir renk seçtiyseniz çıkın ve e, şuraya gelip normale gelip yumuşak ışık deyin. Sonra bunun ucunu büyütüp işte bu şekilde böyle canlı gösterebilirsiniz. Daha koyu yaparsanız daha canlı gösteriyor. Bakın. Böyle istediğiniz ayarda yapabilirsiniz. Böyle koyu da yapabilirsiniz. Şimdi de daha açık bir renk yapalım. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bence çok güzel bir şey. İyi. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.